Cam panel ısıtıcıda cam panel mangal keyfine devam ediyoruz. Şu an köftelerimiz son hallerine geldi. Yanına da balık nugget attık. Sarı olanlar balık nugget. Şimdi onların pişmesini bekliyoruz. Aynı mangalda kokuları karışmadan. İnşallah bu mangallardan para kazanırsak kendimize bir tane mangal maşası alacağız inşallah. Şu an için e, elimizdeki ekipmanlarla idare ediyoruz. Ama yakında e, maşalı ve ispatulalı olarak mangalımızda tekrar sahneye çıkacağız. Şu an köfteler pişti değil mi Adnan Bey?
Evet, çok az bir şey kaldı. Bir öbür taraflarında tekrar biraz daha pişmesi lazım.
Herhangi bir koku var mı Adnan Bey?
Yok, şu anda gayet güzel geliyor. Duman yok. Hiçbir rahatsız edici duman da yok aynı zamanda.
Koku yok. Yani bunu biz odamızda da yapabiliriz, mutfağımızda değil mi?
Aynen aynen. İstediğiniz yerde yapılır. Yeter ki uygun mekan olsun. Yani tezgah koyacak, mangalı koyacak.
Yani bu mangalımızın görüntüsü nasıl?
Elektriği bulacağımız gayet hoş olmuş.
Fikriniz nasıl? Zarif.
Evet, gayet zarif, görüntü hoş, estetik bir görünümü var. Taşıma için kulpları da yapılmış. İstediğiniz yere götürebiliyorsunuz. Elektrik olsun yeter yani.
Elektrik olan her yerde istediğiniz gibi çalıştırabiliyorsunuz.
Evet.
Otomatik termostatı var. Ee, ayarladığınız sıcaklığa kadar çalışır. Ondan sonra kapanır. O sıcaklıkta camdaki sıcaklığı sabit tutmanız için gerekli olan bir e, cihazdır. E, mangalımızın bir de yağ haznesi var. Onunla ilgili biraz da bilgi vereyim size.
Evet, orayı da arkadaşlarımıza gösterelim.
Şurada gördüğünüz gibi yağ haznesi. Bu çıkan bir haznedir. Ee, yağ üzer, cam üzerinde biriken yağları temizlemek için hazneye doğru spatula şekliyle sürüklüyoruz. Ondan sonra da camımızı sıcak suyla e, ıslatıp kazıyıp temizliyoruz. Herhangi bir yapışma falan yok zaten.
Yok, yok.
Şu anda nuggetlarımız da ayrı bir yerde pişiyor. Bu camın siyah alanında komple ısı var. Her tarafında eşit bir şekilde. İstediğiniz bölmede farklı ürünleri de aynı mangalda pişirebiliyorsunuz. Kokuları zaten hiçbir şekilde karışmıyor birbirine. Sağlıklı bir şekilde de e, mangal keyfine devam. Saygılarımla teşekkür ediyorum.